Bir sonraki denememizin Fen Bilimleri video soru çözümleriyle birlikteyiz. Birinci sorumuz, aşağıda dünya üzerinde bir şehrin yıllık sıcaklık ve yağış grafiği verilmiştir. Grafikteki gibi verilen bu şehrin kuzey yarımkürede olduğu tespit edildiğine göre bu tespitin nereden kaynaklı olduğu soruluyor. Ocak ve Temmuz ayı sıcaklığına bakıldığı takdirde grafikte bir artış söz konusu. Ocak ve Temmuz ayı aralığında sıcaklıkta bir artış söz konusu. Biz en uzun gündüzü yaşadığımız yirmi bir Haziran tarihine kadar gittikçe artan bir sıcak değerinin olduğunu ifade edebiliriz. En uzun gündüz yaşanıldıktan sonra, yani yirmi bir Haziran'dan sonra birim yüzeye düşen enerji miktarı gittikçe artık azalacak. Ne zamana kadar? Tabii ki de artık Aralık ayına kadar. Buradaki ifadeden ötürü yukarıdaki grafiğin kuzey yarımküre olduğu tespit edilmiştir. O halde doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. İkinci sorumuz, bir öğrenci K, L ve M ile belirtilmiş balonların her birini oda sıcaklığında gaz halinde bulunan farklı bir element şişiriyor. Buna göre balonlardaki elementlerin periyodik tablodaki yerleri aşağıdaki periyodik tablo kısımlarından hangisindeki gibi olabilir? Her birini sıcaklığının gaz, oda sıcaklığının gaz olmuş olduğu farklı bir element yoksa hepsinin soy gazla, soy gazlarla şişirmiş olacaktır. O halde tamamı soy gaz olacak şekilde sekiz A'da olduğu gibi K L M'nin yani A seçeneğindeki gibi olabilir. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Bu sorumuz, bezelyelerde mor çiçek olma, beyaz çiçek olmaya baskındır. Aşağıdaki soy ağacı diyagramında bezelye çiçek rengini aktarımı verilmiştir. Bu diyagramla ilgili yorumlardan hangileri kesinlikle doğrudur denilmiş. Soy ağacında genotipi saf ve baskın olan bezelye bulunmaktadır. Bakalım arkadaşlar, beyaz çiçeğin genotipi çekinik olduğundan ötürü küçük a küçük olarak yazılabilir. Bunlardan bir tanesini buradaki mor çiçekli bezelyeden, diğerini ise buradan almıştır. Her ikisi de mor olduğundan ötürü biz bunları melez olarak ifade edebiliriz. Geriye L'nin genotipi kaldı. L bezelyesinin genotipini bulabilmek için de iki ihtimalimiz var. Ya saf baskın olacaktır ya da melez olacaktır. Şuradaki M bezelyesinin genotipine bakıldığı takdirde beyaz oluştuğundan ötürü bir sonraki kuşakta o halde buradan hareketli L'nin de melez olduğu söylenebilir. M bezelyesinin saf çekinik olan buradaki bezelyeden küçük A'lardan bir tanesini buradan, diğerini şuradaki bezelyeden almıştır. O halde K bezelyesi de melez olmak zorunda. Soy ağacında genotip saftır baskın olan bezelye bulunmaktadır. Buradaki L bezelyesinin genotipi kesinlikle saftır baskındır diyemeyiz. L bezelyesi melezdür. L'ye bakıldığı takdirde yine melez olduğu kesin değil.
K, M, N ve P bezelyelerin genotipleri aynıdır. Hepsinin melez olduğunu zaten gördük. O halde yalnız üç ile C seçeneği doğrudur. Üçüncü sorumuz, kırmızı lahana suyu asit özelliği gösteren maddeler eklendiğinde kırmızıya, bazik özellik gösteren maddeler eklendiğinde ise maviye veya yeşile dönüşüyormuş. Aşağıda üç farklı maddeyle laboratuvarda çalışan bir grup öğrencinin bu maddelerle ilgili gözlemleri verilmiştir. P maddesi mavi turnusol kağıdını kırmızıya dönüştürüyor. Mavi turnusol kağıdını kırmızıya dönüştüren bir asitti. Asitler maviye etki ederek kırmızıya dönüştürdü turnusol kağıdını. R maddesi kırmızı lahana suyunun rengini maviye dönüştürüyormuş. Yukarıda da ifade edildiği gibi maviye dönüştüren bir bazik özellik gösteren madde olacaktır. O zaman R'nin bazik özellik gösteren bir, yani baz olduğunu söyleyebiliriz. S maddesi mavi ve kırmızı turnusol kağıdına etki etmiyormuş. O halde nötr olan bir madde olabilir. P H değerleri arasındaki sıralama isteniyor bizden. En büyük P H değerini sıfırdan on dörde kadar sayı alan ve sıfırdan başlayıp on dörde kadar sayı aldıktan sonra yedi on dört arası baz, sıfır yedi arası ise asitti. Dolayısıyla R büyük, S büyük, P. Yani doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Beşinci sorumuz D N A'ya ait olan buradaki parçadan hareketle burada D N A molekülün var olan parçaların hangisinin kısımların toplamı toplam sayıları özür diliyorum birbirine kesinlikle eşittir denilmiş. Bir D N A molekülünde bir nükleotit daima eşittir. Yapısında bir fosfat ve bir şeker olduğundan fosfat ile şekere kesinlikle sayıca eşit olmak zorunda. O halde R ve P. P fosfat, R ise deoksiriboz şekeri ve bu iki kısım kesinlikle birbirine eşit olmak zorunda. Bu yüzden doğru cevabımız D seçeneğidir. İnsanların saç rengi, göz rengi gibi karakterleri ve bazı kalıtsal hastalıkları vücut kromozomlarındaki genlerle taşınır. Vücut kromozomlarında taşınan bu genlerin aktarımı bezelyelerdeki gibi gerçekleşiyormuş. Vücut kromozomlarında taşınan ve çekinik alel ile aktarılan kalıtsal hastalıkların aktarımında doğacak çocukta şu durumlar görülebilir. Anne ve babadan hastalık aleli aktarılırsa birey hasta olur ve hastalığın etkisini bireyde görülür. Eğer biri anne ve babasından sadece birine hastalık aleli aktarılırsa birey taşıyıcı olur. Hastalık bireyin fenotipine etkisini göstermez. Bireye anne ve babadan hastalık aleli aktarılmazsa birey sağlıklı olur. İnsanlarda vücut kromozomlarında çekinik alel ile aktarılan bir hastalık yönünden fenotiplerinde hastalığın etkisini göstermeyen anne ve babanın çocuklarının birinde bu hastalık etkisini fenotipte göstermiştir. Buna göre anne ve babanın doğacak çocukların belirtilen hastalık bakımından taşıyıcı olma olasılığının yüzde kaç olduğu soruluyor. Bu da yüzde ellidir arkadaşlar. Burada insanlarda vücut kromozomlarında çekinik alel ile aktarılan bir hastalık yönünden fenotiplerinde hastalığın etkisini göstermeyen anne ve babanın çocuklarının birinde bu hastalık etkisini fenotipte göstermiş ifadesini ikinci kez okumamın sebebi burada Çekinik alelin olup da etkisini göstermediğini soruyor. Bu yüzden doğru cevabımız C seçeneğidir. Sorumuza devam ediyoruz. Bir kimyasal tepkime sorusu ve kimyasal tepkimelerde yeni atomlar oluşmazdı kesinlikle. Atomların cinsi ve sayısı korunurdu. Bu yüzden birinci öncülümüz yanlış olur arkadaşlar. Ve yine aynı zamanda toplam kütle daima korunan bir ifadeydi. Ve ikinci öncülümüzü de toplam kütlesi azalmıştır ifadesinden ötürü elemek zorunda kalıyoruz. İkinci durumda beher ile içindeki maddelerin toplam kütlesinin azalmasının nedeni yeni oluşacak olan N maddesinin gaz olması olabilir denilmiş. O halde üçüncü ihtimalimizde yalnız üç C seçeneği doğrudur. Bir koyun ırkının uzun yıllar alan bir süreçte ortalama kütlelerinin ve boy uzunluklarının düştüğü tespit edilmiştir. Bilim insanları bu değişikliğin sebebinin iklim değişikliği olduğunu düşünmüşlerdir. Değişiklikle birlikte koyunların yaşam süreleri öncesine göre artıyor. Bu durum koyun ırkının yeni doğan her yavrusuna da aktarılmıştır. Bu koyunlarla ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Buradaki örneğin bir adaptasyon örneği olduğunu unutmayalım ve adaptasyonda yaşama ve üreme şansının artırıldığını da asla aklımızdan çıkarmayalım. Yaşadıkları değişim aynı ekosistemdeki farklı tür canlıların gösterdikleri adaptasyonlara örnek olamaz arkadaşlar. Burada sadece koyun türüne ait bir örnek yer alıyor. Dolayısıyla buradan hareketle diğer farklı tür canlıları da bu şekilde adaptasyonların olduğunu söylemek mümkün değildir. Bu yüzden yanlış olan ifade A seçeneğidir. Kimyasal bir değişim sorusu. Lütfen dikkat edelim. Hiçbir şekilde kimyasal tepkimelerde ve değişimlerde yeni atomlar oluşmaz. Atomların sayısı ve cinsi kesinlikle korumak zorunda. Bu yüzden ikideki ifade yanlış olacaktır. Kimyasal bir değişim olduğunu söyledik. Çözelti M çözeltisi L maddesinin ve K çözeltisinin özelliklerini gösterir demiş. Yukarıda ifadede cam tüpte M çözeltisi ve N maddesinin yeni oluştuğu ifade ediliyor. Yeni oluşan bir madde kimyasal bir özellik bakımından kendisini oluşturan maddenin özelliklerini kesinlikle göstermez. Bu yüzden birdeki ifade de yanlış olur. Yalnız üç ile B seçeneği doğrudur. Sorumuza devam ediyoruz. Buğday bitkilerinden böcek zehri üretebilen gen aktarılıyor buğdaylara ve aktarılmamış olanlara da aynı zamanda serada ve tarlada yetiştirilecek olan mahsullara ve bu mahsullerin yüzdeleri verilmiş. Serada yetişen buğdaylarda bu verim oluşuyorken tarlada yetişen buğdaylarda ise bu durum daha az etkisini göstermiş. Hem serada yetişen buğday bitkilerinin hem de tarlada yetişen buğday bitkilerinin böceklere karşı direnci artırmıştır diyor. Birinde artış söz konusuyken diğerinde artış söz konusu değildir arkadaşlar. Serada yetişen buğday bitkisinin mahsul verimi artmış olabilir. Burada böcek zehri geni aktarılmış buğday türü daha fazla olduğundan ötürü kesinlikle bu yorumu yapabiliriz. Bu genin aktarıldığı buğdaylardan tarlada yetişenlerin mahsul verimi yüzdesi serada yetişenlerin yüzdesinden daha yüksek değildir, daha düşüktür. O halde yalnız iki ile A seçeneği doğrudur.
Avustralya kıtasına özgü bir böcek türüyle ilgili yapılan araştırma hakkında aşağıdaki bilgiler veriliyor. Bu araştırmada bölgeye çok kolay çoğalıp yayılarak bölgedeki hakim bitki türü olan bir bitki getirilmeden önce ve sonra böceklerin ortalama vücut boyutları ve ağız parçalarının ortalama büyüklüğü inceleniyor. Böceklerin genellikle çiftler halinde bulunan ve ağzını çevreleyip beslenmesine yardımcı uzantılara ağız parçaları denilmektedir. Böcekler bölgeye getirilen bitkinin kalın kabukları olan meyvelerini, meyvenin kabuklarını ağız parçaları ile deldikten sonra yiyebilmektedir. Bitkiden önce ve bitki bölgeye gelip yayıldıktan sonra böceklerin ortalama ağız parçaları vücut büyüklükleriyle ilgili ulaşılan veriler aşağıda grafikte veriliyor. Burada yeni bir bitki türü ortama gelmeden önce maviyle gösterilmiş. Ortama geldikten sonra ise kırmızı ile gösterildiği gibi böceklerin ağız parçalarının ortalama büyüklükleri ve böceklerin ortalama vücut büyüklükleri ifade edilmiş arkadaşlar. Ağız parçaları daha kısa ve vücutları daha küçük böcekler doğal seçim ile elenmiş, ortamda ağız parçaları daha uzun ve vücutları daha büyük böcekler yaşayabilmiştir ifadesi doğru olur. Ortamda böceklerin bulunması getirilen bitkinin meyvelerinin kabuklarının kalınlaşmasını sağlayan adaptasyon neden olmuştur. Tam tersi arkadaşlar, incelmesi neden olan. Bitki bölgeye gelip yayıldıktan sonra böceklerin ortalama vücut büyüklükleri azalmıştır ifadesi de yanlış olur. Ortalama vücut büyüklükleri artmıştır. Dolayısıyla üçü, üçü de elemek zorundayız. Yalnız bir A seçeneği doğrudur. İkinci sorumuz. K ve L şehirlerinin kırk ile elli yıllık ortalama sıcaklık değerlerine bakıldığı takdirde Haziran, Temmuz ve Ağustos en sıcak olan aylarmış. E bizde yani Kuzey Yarımküre'de de Haziran, Temmuz ve Ağustos ayları sıcak ol-, olduğundan ötürü K bölgesi ya da K şehri Kuzey Yarımküre'de yer alıyor diyebiliriz. K şehri için geçerli. L'ye bakıldığı takdirde ise bizim kış yaşamış olduğumuz aylarda yani Ocak, Şubat ve Aralık aylarında ise sıcaklığın en fazla olduğu görülüyor. O halde L Güney Yarımküre'de yorumunu yapabiliriz. Yorumlar yaparken tamamen bu iki bölgeyle ilgili özellikleri göz önünde bulundurduğumuz takdirde doğru sonuca ulaşabileceğimizi düşünüyorum. Güneş ışınları L şehrine yıl boyunca dik veya dike yakın açıyla düşer ifadesi yanlış olur. Eğer böyle bir ifade olsaydı yıl boyunca sıcaklıkların hemen hemen aynı olması gerekiyordu bütün aylarda ortalama. Gece süreleri Nisan ve Mayıs ayları içinde K'da sürekli azalırken L'de ise sürekli artıyor. Kuzey yarımküre için geçerli bir durum olduğundan ötürü bu durum tam tersini L'de de ifade edebiliriz. Yani şu şekilde biz Haziran ayına kadar en uzun gündüzü yaşadığımız yirmi bir Haziran tarihine kadar yaz mevsimi yaşanmış oldu. Bugüne kadar gece süresi sürekli azalır, gündüz süresi ise sürekli artış gösterir. Ve bu durum L'de ise tam tersini yaşıyor anlamına geliyor. O halde B'deki ifademiz doğru olacaktır arkadaşlar. on üçüncü sorumuza devam ediyoruz. Fenolftalein asitlerde renk vermeyen, bazılarda ise pembe renk veren bir asit baz ayracıdır. Sadece bazıları etki ettiğinden ötürü de bazılarının ayracı olarak da bilinir. İçerisinde L sıvısı bulunan deney tüpüne fenolftalein damlatılıyor ve çözeltinin pembe renge döndüğü gözlemleniyor.
Daha sonra çözeltiye K sıvısı damlatılıyor ve çözeltinin renksiz olmaya başladığı gözlemleniyor. O halde öncesinden pembeye dönüşüyorsa arkadaşlar buradaki sıvımız baz olacaktır. Daha sonra ben ilave etmiş olduğum buradaki K sıvısıyla beraber çözeltinin renksiz olduğunu eğer ifade ediyorsam buradaki ifadede çözeltinin kendisi de asit olacaktır. Seçeneklere bakıldığı takdirde deney tüpündeki çözeltinin renksiz olmaya başlaması çözeltinin pH değerinin değiştiğini gösterir ifadesi doğru olacaktır. K'nın elektriklenmesiyle L'nin atomları yok olmuştur deniliyor. Bu bir asit baz tepkimesi, yani bir kimyasal tepkime. Dolayısıyla yeni bir atom oluşmaz ve atomlar yok olmaz. Bu yüzden buradaki ifademiz kesinlikle yanlıştır. K'nın sulu çözeltisi elektrik akımını iletir. Hem asit hem de bazlar için geçerli zaten. L elle temasında kayganlık hissi verebilir çünkü kendisinin bir baz olduğunu ifade etmiştik. Devam ediyoruz. Aşağıda kaplara su, zeytinyağı doldurulmuştur. Suyun yoğunluğu zeytinyağının yoğunluğundan daha fazla olduğu ifade ediliyor. Birinci kapta bulunan su, ikinci kapta bulunan ise zeytinyağıdır. Her ne kadar buradaki B ifadesi K ve N noktalarının için eşit olsa da arkadaşlar zaten buradaki uzunluklar hakkında B'nin C'den, C'nin de A'dan olduğu, büyük olduğu ifade edilmiş ve sıvı basıncının en büyük olduğu soruluyor. K noktasındaki basınç en büyük olacaktır. Çünkü K noktasında hem derinliğim daha fazla hem de yoğunluğum daha fazla. on beşinci sorumuza devam ediyoruz. Nemin yaz aylarıyla doğru orantılı bir şekilde olduğu ifade ediliyor ve aşağıdaki kaplarda tanecikler ve termometreler dört mevsimde yaşanabildiği dünya üzerindeki bir yerde. Üç farklı mevsimde de havada bulunan nem oranı yani su buharı miktarını ve sıcaklığı temsil olarak gösterilmiştir arkadaşlar. Burada M'de nem, su buharı ve sıcaklığın daha yüksek olduğu, en az ise K'da olduğu ifade edilebilir ve bu şehirler hakkında verilen ifadelerden hangisinin doğru olduğu soruluyor. Güney Yarımküre'de bir şehirde yirmi bir Aralık tarihinde başlayacak mevsim K görseli temsil ifade, yani temsil eder ifadesi yanlış olur. Eğer yirmi bir Aralık'ta yaz mevsimi yaşanıyorsa bu M'yi ifade eder. Yani M kabı olarak ifade edilebilir. Kuzey Yarımküre'de bir şehirde yirmi bir Haziran tarihinde başlayacak mevsim L görseliyle temsil edilebilir. Bu da yanlış olur. Eğer yaz mevsimi ifade ediliyorsa M olacaktır arkadaşlar. Güney Yarımküre'deki bir şehirde yirmi bir Aralık tarihinde başlayacak mevsim M görseli temsil eder ifadesi doğru olur. İstediğimiz cevap buydu arkadaşlar. Doğru cevabımız C seçeneğidir. on altıncı sorumuza devam ediyoruz. Düz yüzeyli tabanların alanları S ve iki S olan kaplar eşit yüksekliğe kadar özdeş saf sıvılar ile dolduruluyor. Buna göre kaplardaki sıvıların niceliklerden hangileri eşittir deniliyor. Ağırlıklarından dolayı kapların tabanlarından birim yüzeylerine uyguladıkları dik kuvvetler yani basınçları her ikisinde de arkadaşlar Eşit yükseltide ve birinde ağırlığına ben G dersem buradaki ağırlığım iki G olacaktır. Nedeni ise miktarın daha fazla olduğu. iki G bölü iki S'ten bir Pascal, G bölü S'ten bir Pascal. Yani her ikisinde de katı basıncı eşit olacaktır. Ve her ikisindeki sıvı basıncına da baktığımız takdirde her ikisinde var olan derinlik de eşit olduğundan ötürü sıvı basınçları da birbirine eşit oluyor. O halde birdeki ifademiz doğrudur. Eşit derinlikteki herhangi bir noktadaki sıvı basınçları arkadaşlar. Bunu da az önce ifade ettik. Aynı ortam koşullarında eşit derinlikteki özdeş deliklerden fışkırma mesafeleri bu da eşit olacaktır. Hem derinlik hem de yoğunluk aynı olduğundan ötürü doğru cevabımız D seçeneğidir. Yedinci sorumuza devam ediyoruz. Bir pet şişenin içi boşaltıldıktan sonra sıkıştırılıp kapağı kapatılıyor. Sıkıştırılan pet şişe cam fanus içine koyularak kapatılıyor ve hava boşaltma tulumbası yardımıyla cam fanusun içindeki hava boşaltmaya başlanıyor. Hava boşaltıldıkça pet şişenin şiştiği ve işlem sonunda eski haline geldiği gözlemleniyor. Burada pet şişenin şişmesinin nedeni ise arkadaşlar tamamen içindeki gazın dışarıdaki gaza eşit olduğudur. O halde ifadelere bakıldığı takdirde ikinci durumda pet şişenin içindeki hava basıncı ile cam fanusun içindeki hava basıncı eşitlenen ifadesi doğru olur. Doğru cevabımız C seçeneğidir. on sekizinci sorumuz katı basıncı sorusu arkadaşlar. Kum zeminler üzerinde duran buradaki özdeş tuğlalar ile verilen ifadelere bakıldığı takdirde aşağıdakilerden hangisi öğrencinin oluşturduğu grafik olabilir deniliyor. Öğrenci düzeneklerin kuma temas eden yüzey alanı büyüklükleriyle düzeneklerin kum zemine batma miktarları ile ilgili yola çıkarak katı basıncının temas yüzey alanı ile kum zeminde batma miktarı arasındaki ilişkiye bakılıyor. Yani temas yüzeyi ile kum zemine batma miktarı. Katı basıncı bir cismin ağırlığı ile doğru orantılı, yüzey alanı ile ters orantılıydı. Öğrencinin kendisi yüzey alanı ifade ettiğinden ötürü o halde yüzey alanı ile basınca olan ilişki, yüzey alanı basıncı olan etkisini araştırıyor. Yani temas eden yüzey alanı azaldıkça kuma batma miktarı artacaktır. Ya da temas yüzeyi azaldıkça kuma batma miktarı artar ifadesi. Yani daha doğrusu ters orantılı olduğunu D seçeneğindeki grafikle doğru bir şekilde çizilebilir. on dokuzuncu sorumuz, iki çeşit pirinç türünün üretimi için yapılan bazı çalışmalar aşağıda verilmiştir. Birinci pirinç türü, Nerika adı verilen pirinç türünün nadir Afrika pirinç çeşitlerinin dayanıklılığını ve yabancı otlara karşı direncinin yaygın Asya çeşitlerinin ise verimliliğinin ve daha hızlı olgunlaşmasının çaprazlamalar sonucunda elde edildiği bir pirinç türüdür. Yani burada ıslah çalışması vardır arkadaşlar. Stres toleranslı pirinç adı verilen pirinç türü ise trehaloz bir çeşit karbonhidrat üretimi için pirinç bitkilerine bir çift bakteri geni aktarılarak, yani gen aktarımı ifadesi var.
Buradaki pirinç bitkilerinin kuraklığa, düşük sıcaklıklara, tuzlu topraklara ve diğer streslere standart pirinç çeşitlerinden daha iyi dayandığı belirlenmiştir. Metne göre pirinç türlerinin elde edilmesi için yapılan biyoteknolojik uygulamalar sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Önce ıslah, sonra gen aktarımı olduğunu söyledik. O halde doğru cevabımız D seçeneğidir. yirminci sorumuz, bir öğrenci D N A molekülünün hatasız olarak eşlenmesini göstermek amacıyla bir model oluşturmak istiyor. Öğrenci modelinde eşlenecek olan D N A molekül modelini ve serbest nükleotitleri aşağıdaki gibi gösteriyor. Buna göre öğrencinin hazırlayacağı modelde D N A'nın hatasız olarak eşlenmesi sonucunda oluşacak olan D N A moleküllerinin modelleri aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir deniliyor arkadaşlar. Bakıldığı takdirde şuradaki kalın olan çizgilere dikkat etmek gerekiyor. O halde bu sıralamanın aynısını kesinlikle olması gerekiyor. Doğru bir şekilde ifadelere bakıldığı takdirde arkadaşlar yukarıda bahsi geçen eşlemede şu birinci zincirimiz, birinci zincir aynısı şurada verilmiş. İkinci zincirimiz şu olacaktır. Bu sıralamasına lütfen dikkat edelim. Bu da sıralama bu şekilde gösteriliyor. O halde doğru bir şekilde eşleme D seçeneğindeki gibi olur.